Aker Kadınlar Kulübü'nün bugünkü konusu genç girişimciler. Kısa bir süre öncesine kadar kişisel blog üzerinden tasarladığı kıyafetleri ve takıları paylaşan genç bir blogger olan Gönül Kolat, bugün ismini pek çok kişinin bildiği bir marka haline geldi. Ümraniye'deki butiğinde kişiye özel tasarımlar yapıyor, yurt içinden ve yurt dışından pek çok sipariş alıyor. Şu günlerde Bağdat Caddesi'nde yeni şubesini açmanın heyecanını yaşayan Gönül Kolat'ın bu başarısının arkasında nasıl bir hikaye var kendisinden öğreneceğiz. Gönül Kolat bu işe nasıl başladı?
Ee, öncelikle annemle babamın mesleği tekstil. Ee, onların aslında hani giyimle bir alakaları yok. Ee, şu anki e, fabrikaları bebek uyku seti üzerine. Ama tekstile yönelttiler beni. Yani onun eğitimimi almamı sağladılar. Önce dört sene okudum. Sonra e, tekrar e, Marmara Üniversitesi'nde tekstil bölümünü devam ettirdim. Birincilikle bitirdim. Bu şekilde tekstile bir adım atmış oldum. Sonra aile şirketinde çalışmaya başladım. <clears throat> Hani zaten babamın istediği de oydu. <laughs> Hani kızıma kalsın falan gibisinden. Ee, ama daha sonra hani bana uygun olmadığını keşfettim. Hani ben modayı takip etmeyi seviyorum. İşte zaten eğitimini aldığımda e, kıyafet ve şey üzerine, bayan giyim üzerineydi. Yani e, tekstil ama bayan giyim üzerine okumuştum. E, bunu devam ettirmek istedim ama işte bir destekçim yoktu. Çünkü babam kesinlikle onaylamıyordu. İşte kendi başıma ayaklarımın üzerinde durmamı e, istemiyordu. Sonuçta kız çocuğu takip etmeye çalışıyor. O da kendince haklı. E, Bir yerden başladım işte.
Nereden başladınız? <laughs>
Blog yazmaktan başladım. Çünkü hani blog e, o kadar çok kişiye ulaşıyor ki e, yurt içi, yurt dışı bayağı faydalı olacağını düşündüm. Gerçekten e, düşündüğüm gibi de oldu yani. Blog yazmaktan başladım.
Yani sosyal medyayı etkin kullanmak aslında bugünkü başarınızın arka planındaki.
E, kesinlikle, kesinlikle. Yani tabii.
Buna inanıyor musunuz? Sosyal medyayı etkin kullanmak.
Hı hı. Zaten başka bir şey yok yani. Allah Allah yürüyor aklım dedikten sonra e, sosyal medyayı etkin kullanarak buraya geldim. Başka türlü insanların benden haberdar olması imkansızdı. Çünkü ne büyük bir markasınız, her yere gidip ürün vereceksiniz. Öyle bir şey yok. Sadece tek elden bir üretim yapan, tek başına diken, e, önceleri tek başıma kesip dikip biçip her şeyi tek başına bir kişi yapıyor. Yani bir tanınmışlığın bir şeyin yok. Başka nasıl e, şey yapabilirsin ki?
Yani siz kumaşçıya gidip ilk başta kumaş alıp e, evde kendiniz dik, dikerek başladınız bu işe.
Sosyal Hatta evet evet. Hatta bir teklik kumaş yani bir e, metre on santimlik kestire kestire alıyordum kumaşları. O derece yani e, o şekilde başladım. Hani bunu sosyal medyadan başka duyurma imkanım da yoktu zaten.
Facebook herhalde etkili oldu sizin için.
Facebook'ta başladım. Facebook'ta şöyle blog, blogumun e, linkini vere vere başladım.
Peki e, dergilerle çalışıyor musunuz? Yani dergilere ürün vermek bu işin e, hangi kısmını oluşturuyor?
Birçok dergi ürün istiyor benden. Birçok dergiye de ürün veriyorum. Zaten biliyorsunuz sosyal medyada da olsun, e, butik alanında da olsun. İlk e, hani herkes herkesin hani bir butiği vardı her caddede, sokakta vardı ama nasıl butiklerdi bunlar? Hem kapalılara hem açıklara hitap eden, kendi mahallesine hitap eden, yani bunları bilen ve birbirlerine kulaktan dolma e, yayılan butiklerdi. Hani şu anda benim hitap ettiğim bir kesime hitap etmiyor o butikler. Yani ben Almanya'dan tut, işte Hollanda'da bile bayim var veya işte buradan dünyanın dört bir yanına yollayabiliyorum. Mesela buradayız ama buraya gelen müşterilerin çoğu yani atıyorum İzmit'ten geliyor, Bursa'dan geliyor. Çünkü buraya ne kadar mesafe ki? Bir buçuk iki saat atlayıp geliyorlar mesela. Hani bu şekilde çalışmıyordu butikler. İlk ben bunun sistemini kurdum. Hani benim için gelenler, e, butik için gelenler olarak hani e, ben kurduğum için de e, bütün dergiler yöneldi daha doğrusu. Yönel, e, mesela Ala dergisiyle başlamıştık. E, onlar benden ürün istemişti. E, tabii Ala çıktığında ben bayağı bir yol kat etmiş durumdaydım. Artık hani ürünlerim bayağı bir duyulmuştu ki Ala da beni oradan duyup gelmişti. Şimdi e, Hayat Dergisi'yle çalışıyoruz daha çok. Orada birçok e, ürünlerimiz çıkıyor. İşte makalelerimiz, e, yazılarımız oluyor. Öyle.
E, peki bu işe şu an başlamak e, daha mı zor sizce? Yani sektörde böyle bir boşluk varken çıkmanın avantajı mıydı acaba belki de biraz başarınız?
Yok, şu anda şu anda aslında daha kolay. Çünkü bir şeyleri kabullendirdik. Yani e, önceleri diyorlardı ki işte e, renkli işte tesettur giyimi mi olur? Gençleri yanlış. Aslında öyle bir şey yok. Gençler bunları istiyordu. Gidip terzilerde koşturuyorlardı. Pembe etek diktirmek için, pembe gömlek aramak için. Zavallılar. Yani hatta şöyle bir şey var. Ee, insanlar kapanmaktan korkuyordu. Niye? Çünkü anne gibi giyinmekten korkuyorlardı. Yani e, herkes birbirlerinin aynısı olmaktan korkuyordu. Ama şimdi şey oldu hani e, pembe de giyiyoruz, mavi de giyiyoruz, kırmızı da giyiyoruz. Bu arz talep meselesi. Yani önceden dediğim gibi e, şey yoktu bunlar. Hani seçeneklerimiz de azdı. Bu yüzden kapanmak istemeyenler, hani kapanmaktan korkanlar, işte atıyorum kapansa da mutsuz olup tekrar açılan bayanlar.
Peki şimdi size bu tarz talepler geliyor mu? Kapanmak istiyorum, ne giyeceğimi bilemiyorum.
Çok mesela onlarca onlarca genç kız buraya hani öyle e, öylesine bir kapanmış geliyor. Ben diyor bugün kapandım. <laughs> Eşarbımı bugün örttüm. İşte lütfen beni giydirin. Çok oldu.
Yani.
E, bunun yanında tabii siz de örnek oluyorsunuz. Kendinizi bir örnek e, teşkil eden konumunda görüyor musunuz?
Yani birçok şey yazıyorlar hani sizin sayenizde kapanmaya özeniyoruz, işte siz, siz olmasaydınız ben cesaret edemezdim falan diyorlar. Çünkü beni görüyorlar hayatımda, e, Instagram'da paylaşıyorum birçok şeyi. Görüyorlar hani hiçbir şeye engel değil ki, her şeyimi yapabiliyorum. Yani gezmesi, tozması, bisiklete binmesi, eğlenmesi, işte birçok cemiyete girip çıkmak. Hani önceden belki daha zordu. <clears throat> Hani bir cemiyete girmek falan. Ama şimdi zaten okullarda bile bu hani serbestse çok e, basit bizim için de yani kapalı olmak ve hani nasıl diyeyim basit derken şöyle basit, hani artık e, şey olmuyor, ötekileştirilmiyoruz yani hayatın içinde olabiliyoruz. E bunu görüyorlar. Tabii ki diyor ben de niye kapanmayayım ki madem diyor hiçbir farkım yok. Açıkçası ben kapanmadan önce şey diye düşünüyordum hani o zamanlar zaten kıyafet de yoktu. Ben kendime tasarlayarak başladım kapalı kıyafet şey yapmaya. Hani kendime uygun bir şey bulamıyordum. Birçok şey var ama kendi insanların kendi stili vardır, giyim tarzı vardır. Ondan geçemez, anladınız mı? Hani vazgeçemezsin. Öyle giyiniyorsundur. Tarzın olur, stilin olur. Yani başka bir şey giydiğinde mutsuz hissedersin kendini. İşte ben kendim için e, tasarlamaya başlamıştım o şekilde. Neyse hep şey diyordum hani arkadaşlarımla acaba hani değişecek mi arkadaş çevrem? İşte korkuyordum bazı yerlere girip çıkamayacak mıyım falan diye. Hamdolsun öyle bir şey yok yani. Yokmuş.
E, peki biraz hikayeye dönmek istiyorum ben. Siz bu işe ilk başladığınızda e, ailenizden ve yakınlarınızdan destek almadan başladığınızı söylediniz. E, nasıldı tepkileri?
Ya önceleri annem sürekli peşimdeydi. Annemle çalışıyor kendi işte şirketimizde. O tasarımcısı şirketimizin. Ee, babam da yönetimine bakıyor. Ee, annem sürekli peşimdeydi. Yani nereye gidiyorum? Kumaşçıya. Bir on dakika sonra annem kumaşçıda falan karşımda. Nereye gidiyorum? Terzime. Annem terzide falan. Hep böyle bir yalanlar uyduruyor. Diyor ki işte ben de etek vermiştim terziye de falan böyle. İşte sonra babam alırdı akşamları eve götürürdü beni. Mesela saat altı oldu. altıdan sonra benim işim bitmedi. Babam başımda bekler falan böyle. Bu şekilde yani hani sürekli böyle yakın markajdayım, takipteyim. Sanki bir tek onların kızı var. <laughs> Yani korkuyorlardı tabii. Ama
Peki şu an geldiğiniz noktada herhalde takdir ediyorlardır artık.
evet şu anda zaten hani e, bir de evli olduğum için hani o kadar tedirgin değiller. Hani bu piyasada işte başına bir şey gelir, sürekli işte kumaşçılara gidiyor, yok işte terzilere girip çıkıyor diye tedirgin olmuyor. Çünkü eşim var başımda, Allah'a çok şükür.
Ee, onun dışında şimdi takdir ediyorlar zaten. İşte benim kızım falan yapıyorlar böyle. Hele dedem var bir tane. Bütün gazeteleri toplamış, güpürleri kesmiş, dosyalıyor falan. İşte bu benim şeyim diye, torunum diye arkadaşlarına gösteriyormuş falan. Yani tabii ki ben de gurur duyuyorum hani bunlar olunca. Ha, artık ailem kanı şey yaptı yani. Kanıtsadı, kabullendi aynen. Öyle büke, bükemediler beni, öpüyorlar şimdi. <laughs>
Ne güzel. Peki yanınızda kaç kişi istihdam ediyorsunuz?
Ee, atölyede yedi kişi falan istihdam ediyor anlık.
E, tabii hani ilk başta destek almadan bu noktaya gelmek ve bir iş gücü oluşturmak da e, ayrı bir takdir edilesi bir şey. O yüzden ben de tebrik ediyorum. E, sizden şey de alalım son olarak. Girişimci adayları için vermek istediğiniz tavsiyeler var mı?
Şimdi giriş
Nereden başlasınlar daha doğrusu?
yani ufak ufak her şekilde başlayabilirler. Benim gibi başlayabilirler mesela. Blog yazabilirler. Atıyorum hani ney neyle olur. Bayanlar e, alışveriş yapmaktan çok kombinlemeye önem veriyorlar şimdi. Gerçekten de öyle. Mesela bir tuniği ben bunu çok test ettim. Yani benim Instagram adresimde o kadar deneme yanılmalar uyguluyorum ki. Mesela günde belki yirmi tane fotoğraf yayınlıyorumdur ama o mesela sayfamda kalan sadece iki fotoğraftır, siliyorum. Çünkü deneme yanılmaları ölçüyorum. Mesela ne? Mesela bir tuniği as-, as-, şey yapıyoruz, mankene, e, koyup fotoğrafını çekiyoruz. Ondan sipariş kaç tane geliyor? Hiç. Ama ben giyeyim mesela, kombinleyeyim onu. Bir eşarbını bağlayayım. Bir poz vereyim. Bir satışı oluyor o tuniğin. Yani inanamazsınız, maşallah dersin. Yani demek ki diyorum ki kombinlemek çok önemli. Benim üstümde olması da önemli değil. Yani Firdevs'e de giydirebiliriz. X bir hanıma da giydirebiliriz bunu. Kombinlemek, onu taşımak, canlı mankende görmesi. Yani o, diyeceğim o ki, e, şey yapsınlar, hani ufak ufak kendi kombin önerilerini yazsınlar. Çünkü bayanların ilgisini bu çekiyor üründen çok. Hani, e, yere yatırıp bir eteği çekmek değil de üzerinizde çekip üzerine başka bir renk. İşte şu takıyı takabilirsiniz, bu eşarbı takabilirsiniz gibi. Böyle başlayabilirler.
Peki, tavsiyeleriniz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın da devamını diliyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee, size bir hediyem var.
Bana
<laughs> Şöyle vereyim.
Aa, çok teşekkür ederim.
İnşallah beğenirsiniz.
Bu aralar en çok kullandığım şey eşarp. Eşarp mı şal mı? Eşarp.
Eşarp.
Ve en sevdiğim renkler. Çok teşekkür ederim.
Evet, kurdeleli olduğu için ben daha çok bunu tercih edersin diye düşündüm.
Ay, çok tatlı bir tasarım. Ben çok merak ediyorum bunları kim çiziyor. Bak bu mesela tam bir teenage.
Evet.
Çok hoş olmuş.
Zaten genç modelimiz bu bizim. Ee, çok da sevilen bir modelimiz.
Hmm. Evet, çok güzel.
Sen de sevdiysen, beğendiysen memnun oldum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.